Vız! Sonunda aylardır beklediğim gün geldi. Bugün uyku partisi günü. Yumuşacık yastıklar hazır. Tam on saat uyuyacağım. Hatta belki sekiz saat bile uyuyabilirim. Partiye katılmayacağından emin misin ufaklık? Öyleyse lütfen kulaklığını tak. Uyumam için sessizliğe ihtiyacım var. Gumur ve Patakop bahçeye kazı yapmaya giderek büyük bir hata yaptılar. Uyku partime katılsalardı daha çok eğlenirlerdi. Ama ne yapalım? Kendileri bilir. Bana eşlik eden olsun ya da olmasın. Parti başlıyor. Bir, iki, üç. <laughs> Hemen uykuya daldım. İşte rüyalar alemindeyim. Yumuşacık bulutlar, süt akan şelaleler, çitlerden atlayan koyunlar. Aha, hepsi burada. En güzeli de şu huzurlu müzik. Rüyamda bile uyuyasım geliyor. Ha? Bu da ne? Kocaman bir sinek. Üstelik uyku partimi mahvediyor. Böyle gürültülü uçmaya devam ederse ben uyuyamam ki. Derhal bir şeyler yapmalıyım ve rüyama kaldığım yerden devam etmeliyim. Hey Inga! Hemen video izlemeyi bırak da bana yardım et. Çok önemli bir görevimiz var. Acilen harekete geçmeliyiz. Görevimiz sineği yakalamak.
Kazı yapmak için harika bir gün.
Haklısın Gumur. Böyle giderse hayalindeki o büyük çukuru kazabileceksin.
Evet, kazmak benim işim. Bu da ne?
Hey, bu bir kutuya benziyor.
Hadi hemen onu çıkaralım.
O sineğin nerede olduğunu anlamak için sessiz olmalıyız Inga. Anlaştık mı? Hey! Sinek buradaymış. Buraya gel küçük yaramaz. Aa! Ah, başım. Başım çok ağrıyor. Sen iyi misin Inga? Bir şeyin var mı? Şu halimize bak. Ah, o sineği bir elime geçirirsem. Hı? Uyku partimi mahvettiği yetmezmiş gibi bir de tabletimizin başına geçmiş selfie çekiyor. Hadi hemen onu yakalayalım. İşte bu hiç iyi olmadı. Etrafı toplayabiliriz ama tableti tamir etmemiz imkansız. <laughs> <laughs> Düşünsene, bir daha slime videosu izleyemeyeceğiz. <laughs> Bir daha oyun oynayamayacağız. Hepsi şu ufacık sineğin yüzünden. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Oraya mı atlayacaksın? Bunu yapabileceğinden emin misin Inga? İnanamıyorum Inga. Sen harikasın. Ama evin durumu hiç de harika değil.
Zor oldu ama yaptık. Sonunda kutuyu çıkardık.
Çok da güzel bir kutuymuş.
Evet, çok eski görünüyor. İçinde ne var çok merak ediyorum.
Öyleyse açalım onu.
Şunlara bak. Bu kutunun içinde bir sürü eski şey var. Bilyeler, fotoğraflar, küçük oyuncaklar.
Bir dakika. Ben bu yüzü tanıyorum. Bu Ömer'in babası olmalı. Baksana ne kadar da küçükmüş.
Evet. Bu kutuyu o saklamış olmalı. Bunu hemen diğerlerine gösterelim.
Eminim çok şaşıracaklar.
<laughs> Sonunda uyku partimi mahveden yaramaz sineği yakaladık. Şimdi onu pencereden dışarı salmalıyız. Bunun için bize Patakop'un yardımı lazım.
Hey, biz geldik. Bahçeyi kazarken ne bulduğumuza inanamayacaksınız.
Bu odanın hali ne? Buradan hortum mu geçti? Yoksa bu senin işin mi Homur?
Hayır Gumur, her şeyin sorumlusu o. Bu olamaz. Bütün gün onu yakalamaya çalıştık ve o kaçıp gitmiş.
O kim?
Küçücük bir sinek. Ortalığı birazcık dağıtmamıza sebep oldu. Ve en kötüsü de benim uyku partimi mahvetti. Bir daha ne zaman böyle bir fırsatım olabilir ki?
Emin ol bir daha böyle bir fırsatın olmayacak. Bu evi eski haline getirmeden hiçbir şey yapamazsın.
Peki, acaba o kutunun içinde ne var? Bakabilir miyim? Çok merak ettim de.
Bunun için hiç vaktimiz yok Homur. Acilen harekete geçmeliyiz. Ömer bir iki saat içinde evde olur.
Nereden başlayacağız? Her şey berbat durumda. Hey, şu tablete ne oldu?
Şey, e, e, tam ahşap kulesini devirmiştik ki sineğin tablette selfie çektiğini fark ettik. Onu yakalayalım derken de olanlar oldu.
Homur!
<laughs> Kanalımıza abone olmak için tıkla. Diğer maceralarımız bu tarafta. Hadi tıkla. Yeni bölümleri anında izlemek için de bildirimleri açmayı sakın unutma. <laughs>